KAĞIT gibi kendini yırtamazsın. Makas gibi duygularını kesemezsin. Bıçak gibi saplanıp kalamazsın. Çünkü sen insansın. Adına canlı demişler senin. Sen bir canlısın. Peki nedir bu cansızlığın? Kim aldı içinden seni? Kim sürükleyerek götürdü hislerini? Kim kibrit attı kalbinin tam da ortasına? İlk benzini kim döktü aklının kıyısına? Kim yaktı gemilerini hayallerinin tam ortasına? Şayet adını biliyorsan, şayet kendine güveniyorsan, şayet mücadeleden vazgeçmezsen, başaracağına inanıyorsan, sil bütün kötü düşünceleri, yak bütün gemileri, yık bütün bentleri ve bir daha arkana bakma.